Anne seçti ki. Şimdi biz AVM'deyiz. Bildiğin AVM burası abi. Orada pelerin mi var diye baktım da yok. Kaç ya. Abi oyun çok kötü ama kasıyor ya. Cidden kasıyor ya. Yanlışım değil beyler. Kasıyor, acayip kasıyor. Dur bekle Pigyy. Pigyy ne yapıyor lan? Pigyy bir kişi öldürsün. Videoyu kapattım zaten. Ya ne oluyor böyle? Oğlum Pigyy sen de bir şey öldüremedin ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoda o kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay. Takip etmeyi unutmayın.